Herkese merhaba. Perakende sektörünün nabzının attığı Soysal tarafından 22.si düzenlenen Perakende Günleri Fuarı'ndayız. Yanımızda Securitas Teknoloji, sizlerin de daha önceden bildiğiniz üzere Sensormatic firmasının pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısı Pelin Yelkencioğlu ile birlikteyiz. Pelin Hanım'la birlikte Securitas Teknoloji'nin yeni dönemini, planlamalarını, yatırımlarını, sektör sorunlarını ve bununla birlikte çözüm önerilerini konuşacağız. Pelin Hanım merhaba öncelikle, hoş geldiniz.
Merhaba Dülger Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor? İlk günü de bitirdik.
Evet, gayet güzel geçiyor. Pandemiden sonra geçtiğimiz sene de çok güzeldi, bu sene de çok güzel. Bizim 22. sefer katılışımız, yani aslında en başından beri katılıyoruz.
Onu soracaktım. 22.si ve siz de uzun yıllardır katılıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Çok güzel. Kuruluşundan beri Securitas Teknoloji olarak siz de bu şekilde yer alıyorsunuz. Gurur verici gerçekten.
Aynen.
Peki ben şöyle başlamak istiyorum. Yani öncelikle Perakende Günleri'nin ana teması özelinde konuşmak istiyorum sizinle. Perakende Günleri'nin ana teması dijital dünya, yeni perakende ve yeni dönem. Bu konular özelinde Securitas Teknoloji olarak yaptığınız çalışmalar ve yatırımlardan bahsederek değişen müşteri deneyimlerini yeni dönemle birlikte yorumlayabilir misiniz?
Tabii ki. Perakende Günler'in biliyorsunuz teması aslında dijitalleşme.
Evet.
Ve teknoloji olarak biz Securitas Teknoloji olarak sunduğumuz teknolojilerle aslında perakendecilerin bu dijital dönüşümünde onlara yol arkadaşı oluyoruz diyebiliriz. Özellikle sunduğumuz çözümler bizim güvenlik ve iş zekası etrafında olan çözümler.
Hı hı.
Son dönemde baktığımız zaman müşterinin ihtiyaçlarındaki değişimden dolayı perakendecilerin özellikle dijitalleşmesinde ürünlerin dijitalleşmesi süreciyle ilgili projeler yapıyoruz. Buna biz RFID ile envanter yönetim çözümü diyoruz. Hatta bugün bir seminerimiz de oldu bununla alakalı olarak.
Hı hı.
Ürünlerin dijitalleşerek tekil kimlik kazanması ve böylece aslında perakendeciye yüksek oranda stok doğruluğu sunmayı sağlıyoruz. Şu anda %99,5'un üzerinde stok doğruluğunu yakalamış durumdayız. LCY ile beraber BM'nin tüm mağazalarında da bu çözüm aktif olarak kullanılıyor. Bunun önemi şu aslında ürün dijitalleşmedikçe dijitalleşmeyi tam olarak gerçekleştirmek mümkün değil. RFID bir anlamda ürünü dijitalleştiriyor. Yani bugün konuştuğumuz self-checkout kiosk, self-checkout ünitelerin çalışabilmesi için bile ürünün hangi ürün olduğunu sisteme tanıyabilmesi gerekiyor. RFID de aslında perakendiciye bundan sonra yapmak istediği bütün o dijital dönüşüm için ihtiyaç duyduğu tabanı sağlayacak olan teknoloji diyebiliriz.
Hı hı.
Bunun yanında hep daha verimli olabilecek, operasyonları daha verimli nasıl yapabileceklerine dair teknolojilere Teknolojilerle ilgileniyorlar. Elektronik fiyat etiketi bu çözümlerden bir tanesi. Özellikle gıda perakendesi ya da teknoloji perakendesinde sıklıkla kullanılan bir çözüm. Çok biliyorsunuz sıklıkla fiyat değişimi gerçekleşiyor. Sadece fiyat değişimi değil, ürünün menşe bilgisi değişebiliyor ve bunların hepsi fiyatın etiketin üzerinde olması gerekiyor. Bu da aslında çok sıklıkla etiketlerin mağaza personeli tarafından değiştirilmesini beraberinde getiriyor. Elektronik fiyat etiketi ise saniyeler içerisinde binlerce etiketi aynı anda değiştirebiliyorsunuz.
Sürekli de değiştiği için fiyat inanılmaz.
Evet. Kasaya gittiğiniz zaman da siz de eminim yaşamışsınızdır ama işte kasadaki fiyat bu ama reyonda gördüğüm fiyat bu, onların da aslında ortadan kalkmasını sağlıyor.
Evet.
Aslında perakendecilerin en büyük yoğunlaştığı şey daha önce belki bir 5 yıl önce mağaza açılışlarını konuşuyor olurduk ama şu anda baktığımız zaman mevcut mağazaları daha nasıl daha verimli hale getirebilirim? Mağaza satış elemanımı daha fazla nasıl müşteriyle vakit geçirecek şekilde operasyonel şeyleri teknolojiyle hızlandırabilirim bakış açısının çok yoğun bir şekilde olduğunu görüyoruz ve buna bağlı sunduğumuz çözümlerde o yönde daha fazla bir talep var. Gene teknolojilerden bahsedersek bize gene çok heyecan veren yapay zeka ile aslında video çözümleriyle, video izleme çözümleriyle farklı neler yapılabileceği aslında perakende tarafında.
Evet.
Baktığınız zaman dağınık bir organizasyondan bahsediyoruz. Binlerce mağazası olan perakendecilerimiz var. Mağazada ne olup bittiğini açıkçası aslında video izleme sistemleri aslında mağazanın yani firmanın sahiplerinin ya da işte yöneticilerin aslında gözü. Ve bu kameralar artık gördüğü şeyi yorumlayabilecek seviyede video analiz yapabiliyorlar. Bu da şu anlama geliyor, işte mağaza içerisinde yoğunluk neredeydi? İçeri giren müşterinin yaşı, cinsiyeti neydi? İçeri girerken mutluydu, çıkarken bakalım mutlu muydu? Bunlar tabii anonim olarak yapılıyor baktığınız zaman.
Hı hı.
Ama bu tarz verilerle aslında daha öncesinde belki perakendecinin işte mağaza müdürüm işte şu saat aralıklarında bir personel daha olması gerektiğini söylüyor. Bunu aslında o kişinin tecrübesi ve deneyimi tabii ki çok değerli ama aslında bunların artık veriye dayalı olarak yapılıyor olması, gerçekten o saat aralıklarında müşteri trafiğin olması öngörülüyorsa o zaman ona bağlı personelin planlamasının yapılmasında veriye dayalı olması gerekiyor. Yani aslında baktığımız zaman teknolojideki gelişimler bizim yapabilitemizi, perakendeye sunabileceğimiz faydaları gittikçe çeşitlendirmeye başladı. Video ve video analiz etrafındaki çözümler de aslında bu anlamda çok büyük değer katar hale geldi.
Bu da verim katıyor aslında. Yani perakende teknolojisindeki bu gelişim süreçleri Geliştikçe, daha da bir ileri gittikçe daha fazla verim katıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten ana şeyi şu anda perakendecinin odağı o verimliliği arttırabilmek ki işte satış rakamları, metrekare başına satış rakamlarını yukarıya çekebiliyor olsun.
Evet, çok güzel. Peki bu şeyden de biraz bahsedelim. Hani en çok teknolojileri perakendeciler tarafından, yani hangi teknolojiler daha çok hani perakendeciler tarafından tercih ediliyor? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Aslında biraz bahsettim ama gene şöyle kısaca bir özetlemek gerekirse verimliliklerini arttıracak teknolojiler ve kayıp önleme çözümleri ilgi çekiyor.
Yani
Verimlilikle ilgili çözümler az önce bahsettiğimiz ürünün dijitalleşmesi, stok doğruluğunun artması, mağazadaki sayıların analiz edilmesi, ona bağlı mağazada olması gereken personel sayılarının belirlenmesi gibi aslında pek çok orada şey var. Verimlilik tarafında teknolojiler var. Bir diğer taraftan da maalesef hem ülkemizde hem de Avrupa'da kayıp oranları artmış durumda. Daha fazla mağaza içi, yani personelin yaptığı ve dışarıdan müşterinin yaptığı hırsızlık oranları artıyor. Buna bağlı olarak da kayıp önleme çözümlerinin daha fazla ürüne uygulanmaya başladığını görüyoruz. Bugün marketlere gittiğiniz zaman çoğu üründe alarm etiketinin olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde aslında tekstil perakendesi ve kozmetik için de aynı durum söz konusu. Orada da daha fazla ürünün korunmasıyla alakalı çözümler talep görüyor. Aynı zamanda iç kayıplar dediğimiz personel kaynaklı kayıplarla ilgili de farklı teknoloji arayışları var perakendecilerde.
Yeni bir dönemdeyiz aslında. Yeni bir seçim de gerçekleşti. Bununla birlikte sizin bu planlamalarınız kapsamında beklentileriniz, hani talepleriniz neler olacak veya da yıl sonu Securitas için nasıl bir yıl olacak? Birazcık planlamalar ve hedeflerinizden de bahsederseniz çok memnun olurum.
Tabii ki. Biz Securitas Teknoloji olarak aslında pek çok sektörde faaliyet gösteriyoruz. Bunun da aslında çok büyük bir faydası var. Yani baktığınızda pandemi döneminde perakende neredeyse durma noktasına geldiği zaman farklı sektörler gene aynı şekilde işlerine devam edebildi. Ama son 2 senedir diyelim 2022'nin başından bugüne kadar perakende çok çok iyi geliyor. Zaten bugünkü oturumlarda da o mesaj verildi. Cirolarda ve adet bazındaki satışlarda da perakende sektöründe artış var. Seçim sonucunun ne olacağından bağımsız olarak aslında bizim öngörümüz perakendenin aslında bu büyümeyle devam etmesiydi. Yıl sonunda da aslında bu büyümeyle devam ediyor olması. O yüzden de bu oturumlarda bunu aslında teyit etti. Sektörün duayenleri de benzer yorumlarda bulundular. O yüzden açıkçası bizim yıl sonuyla ilgili beklentimiz geçtiğimiz seneden çift haneli oranda büyüyüp hedeflerimizi aşıyor olmak. İyi bir sene yıl sonu kapanışı bekliyoruz.
Harika o zaman. Peki eklemek istediğiniz farklı bir şey var mı Pelin Hanım?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız ve değerli paylaşımlarınız için tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.